Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Hafta içi her gün Kanal 7 ekranlarında yayınlanmaya devam eden Emanet dizisinden yepyeni kareleri sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Dizinin kamera arkası ve diziden olan görüntülerinin en yeni fotoğraflarını kanalımızda bulabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.